Gel benimle.
Bursa'ya gidiyoruz. Derhal Bursa'ya dönüyoruz.
Senden bir cevap bekliyorum.
Bunu yapmak zorundayım. Özür dilerim. Ne olur idare et, tamam mı? Ne olur idare et. Bizi bir süre ayrı bilsinler. Ayrılık sansınlar. Teyzem baskı yapmaktan vazgeçer o zaman, tamam mı? Tamam mı? Hadi.
Ada. Ne işe yaradı ki şimdi bu yaptığın? Meseleyi daha da büyütmekten başka ne işe yaradı ki bu şimdi? Tuğçe, ha.
Ha, Bora selam.
Ee, ben senin geleceğini bilmiyordum. Benim acil bir işim var, çıkmam lazım. Kusura bakmazsın değil mi?
Ha yok canım, ne kusuru. Ben Belma teyzeyi görmeye gelmiştim.
Anladım. Çok güzel. O zaman yarın ofiste görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz. Ee, Bora,
Ha.
ben atlamıyorum değil mi? Yoğunluktan falan yani bir iş yemeğimiz yoktu.
Yo, yok. Ee, benim başka bir işim var. Tuğçe, konuşuruz. Hoşça kal.
Tuğçe, Tuğçe. Ne dedi?
Bir şey demedi ama canı feci halde sıkkın gibi.
Ben de bu yüzden çağırdım seni zaten. Hadi gel.
Hadi Ada. Hadi Ada.
Boza!
Yani böyle durumlarda ne yapılıyordu ben hatırlamıyorum ki.
Boza! Bozacı! Boza! Bozacı!
Bozacı.
Boza vereyim kardeşim.
Ee, abi.
Buyur.
Seni bana Allah gönderdi biliyor musun?
Hadi ya.
Ne kadar güzel şapkan falan.
Tokat şapkası.
Öyle mi?
Evet.
Ne güzel.
Hmm. Ay sen bir de tatlının tadına bak. <laughs> Parmaklarını yersin. Adacım yaptı.
Eminim muhteşemdir. Yani adı eminim.
Boza! Bozacı! Bozacının şişesi! Kavuşamayanların neşesi! Sabahlar olmuyor hasretinden. Gel de bir göreyim güzel yüzünden.
Ay bu ne biçim bozacı ya? İstanbul modeli herhalde.
Gelip konuşmazsan benimle, derdimi dökerim büyüklerine.
Ya diyorum bir şey eksik, bir şey eksik.
Ne?
Tuz. Himalaya tuzu. Gideyim alayım.
Aa getirmemiş miyiz? Aa karabiber de yok. Nasıl atladık bunu Yasemin?
Boza!
Ben işte atladım.
Aa.
Bozacı! Gelip konuşmazsan benimle, derdimi dökerim büyüklerine.
Bravo.
Git buradan git. Biz istemiyoruz Bora bo boza.
Gelmiyor musun? O zaman ben geliyorum Ada. Ben geliyorum.
Ah sakın. Aa, aa çok ayıp. Çok ayıp ama çocuk uyuyor. Çocuk uyuyor şimdi. Pış pışladım uyuttum şimdi. Hadi gidin burada. Git buradan.
Tamam. Tamam gidiyorum. Ama içeriye. Geliyorum teyzelerinle konuşacağım. Hadi bakalım.
Öbür mahalleye. Öbür mahalleye git. Buradaki müşterilerden hayır gelmezsen hadi öbür mahalleye.
Bu kadar ayıp ama yani. Gerçekten ayıp.
Çok ayıp çok. Çok ayıp gerçekten çok ayıp.
Ay o kadar da laf ettik şimdi ama canım da çok boza çekti. Yasemin koş sepeti getir de sallandırıverelim.
Ay teyzoşumun canı boza çekmiş ya. İyi hadi aldım geldim ben. Tamam. Bozacı.
Şey oldu bu kız. Himalaya tuzunu <laughs> getireceğim dedi, getirmedi. Ben gidip alayım bari onu. Alayım da geleyim ben. Hadi bakalım.
Pul biber, karabiber falan da getir. Ay hakikaten hiçbir şey getirmemişiz masaya.
Aha, evet evet. Hadi bakalım.
Bozacı abi. Bak bir arzun bir isteğin olursa beni araman yeterli, tamam mı? Buyur.
Teşekkür ederim ama yenge geldi ama abi dikkat et.
Geldi geldi. Hadi kolay gelsin abi.
Eyvallah. Bozacı sevenleri kavuşturur, aşıkları buluşturur, dargınları barıştırır bozacı.
Bravo, kolay gelsin.
Boza!
Kolay gelsin abiciğim. Eyvallah.
Boza!
Eyvallah.
Bora ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun? Niye telefonumu açmıyorsun?
Neyse ben bunları sorgulamayacağım. Ben düşündüm, taşındım.
Ha düşündün. İyi yaptın düşündün ama keşke sabah düşünseydin. Geç olmadı mı bu saatte kendini yordun?
Ada.
Ha tamam dinliyorum.
Tamam eyvallah. Ben senin sahte kavgana ortak oldum. Ama bunlar bana göre şeyler değil Ada. Ben kendimi çok rahatsız hissediyorum, tamam mı?
Ama ben hallettik sanıyordum bunu ya.
Biz hiçbir şey halletmedik Ada. Tamam mı? Biz hiçbir şey halletmedik. Biz hiçbir şeyi halletmedik. Sadece erteledik. Tamam mı? Anlık gelişti her şey.
Tamam tamam lütfen lütfen bak teyzem görürse var ya beni keser. Hadi sen git. Hadi git git git.
Ada. Sen bana bir söz vermedin mi? Biz seninle bir anlaşma yapmadık mı? Biz seninle bir anlaşma yaptık. Sen gidip teyzene her şeyi anlatacaktın. Ama sen bunu yapmak yerine gittin sahte bir kavga çıkarttın. Doğru mu? Yani sen anlaşmaya uymadın. Doğru mudur?
Doğru.
O zaman ben de şimdi gidip teyzenle konuşuyorum. Her şeyi teker teker anlatıyorum.
Ay sakın. Sakın sakın olmaz. Ne anlatacaksın ki? Ne diyeceksin?
Ne mi anlatacağım? Senden vazgeçemeyeceğimi anlatacağım Ada. Tamam mı? Senden vazgeçemediğimi anlatacağım.
Bora bak böyle bir şey yaparsan mahvolurum. Anlıyor musun?
Anlamıyorum Ada. Anlamıyorum çünkü seni seviyorum. Anlamıyorum çünkü ben sevgimin arkasında durmak istiyorum. Anladın mı beni?
Ee, <clears throat> ben sizle bir şey konuşmak istiyorum. Yani biliyorsunuz benim yanlış kararlar aldığım, hatalar yaptığım bir dönemim oldu. Tuğçe Hanım'la biz yani aramızdaki ilişki demeye dilim varmıyor. Yani Tuğçe Hanım'la benim aramdaki münasebet bitti. Münasebetimiz bitti.
Tamam neyse hiç o konulara girmeyelim. Kapatalım bu konuyu.
Hı hı.
Ee, annenler falan hiç gelmiyorlar mı bu taraflara? Öyle bir denk gelirse tanışmak isteriz.
Ee, geliyorlar, geliyorlar. Tanışırız tabii hep beraber.
Hah, iyi, iyi.
Ada, seni bu kadar korkutan şey ne? Baht mı gerçekten?
Yarın konuşalım lütfen. Beni daha fazla zor durumda bırakma.
Neden? Neden gideyim? Yani bana tek geçerli bir sebep söyle Ada. Neden gideyim? Bahta inanmamı bekleme benden, kusura bakma.
Lütfen Bora. Lütfen.
Tamam. Tamam. Kabul ediyorum.
Ah, oh.
Ama tek bir şartla.
Ne?
Bir yemek yiyeceğiz. Yarın akşam.
Tamam kabul.
Baş başa.
Tamam kabul, kabul ettim. Hemen kabul ettim. Oldu. Kabul. Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.